Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul yedinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Umre ve Önemi Metni Etkinlik Cevapları, sayfa kırk sekiz kırk dokuz. yedinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Umre ve Önemi Metni Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Din Kültürü Kitabı, sayfa kırk sekiz kırk dokuz. Soru: Hac mevsimi dışında Kabe'ye giden tanıdıklarınız var mı? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Evet, hac mevsimi dışında Kabe'ye giderek umre yapan tanıdıklarım var. Onlardan bazıları Kabe'nin manevi atmosferinde ibadet etmek, dua etmek, ruhlarını dinlendirmek için umreye gitmeyi tercih ediyorlar. Umreye giden tanıdıklarım, Kabe'nin huzur veren ortamını, tavaf sırasında hissettikleri maneviyatı ve farklı ülkelerden gelen Müslümanlarla birlikte ibadet etmenin eşsiz duygusunu anlattılar. Bu tür ziyaretlerin insanların imanını güçlendirdiğini ve ruhen huzur bulmalarını sağladığına inanıyorlar. yedinci Sınıf Din Kültürü Erkad Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk dokuz Cevapları. Soru: Aşağıda açıklamaları verilen haçla ilgili kavramları bulup noktalı yerlere yazınız. Cevap: Vakfe, Kurban Bayramı arefesinde Araf'ta belirli bir süre beklemek. Mina, şeytan taşlamanın gerçekleştiği yerin adı. Şavt, Kabe'nin etrafında bir kez dönmek. Tavaf, Kabe'nin etrafında yedi kez dönmek. İhram, hac ibadeti için giyilen dikişsiz beyaz kıyafet. Umre, hac mevsimi dışında ihrama girip Kabe'yi tavaf etmek. Say, Safa ile Merve tepeleri arasında yedi kez gidip gelmek. Müzdelife, şeytan taşlamak için taş toplanan yer. Ravza-i Mutahhara, Hazreti Peygamber'in mezarının adı. Mescid-i Nebevi, Hazreti Peygamber'in mescidinin adı. Kabe, Müslümanların kıblesi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.